Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Twitch yayını ve CapCut'ta nasıl video yapılır onu öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar Twitch yayınında giriyorsunuz Twitch'e. Girdiniz. Oluşturdunuz. Burada artı var. Artıya tıklıyorsunuz. Early yayını ya da oyun yayını. Ben oyun yayını açıyorum. Burada istediğinizi seçiyorsunuz. En son, en son Blockman Go demiştim. Mesela ben Minecraft oynuyorum. Buraya Minecraft devam diyorum. Burada performansı seçiyorsunuz. Arada sırada önerilen değişiyor. Bakın. Gördünüz mü? Değişiyor. Bak, yayın kaliteniz A. Bu oluyor. Böyle arkadaşlar bu. Tamam mı? Şimdi bu böyle. Sonra buradan çıkıyorsunuz. Bir güzel. Buradan oğlum CapCut'a CapCut'a giriyoruz. CapCut'a girdiniz. CapCut'tan şab düzenlede kalıyor. Siz şablonlara giriyorsunuz. İsterseniz buradan yeni proje der deyip yapabilirsiniz. Ama şablonlardan da şablonu kullanıp değiştirebilirsiniz. Mesela bakın. Hmm, böyle yapayım. Bakın. Bu var. Ben buraya fotoğraflardan mesela tak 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 tak. Hı. Bakın. Gördünüz. Böyle. Sonra işte dışa aktar ve oluyor.
Siz biliyorsunuz ki artık o yok. Ama bilinciniz
Ya bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.